Bugün kendim için yaptığım bir diyet kurabiyesini paylaşacağım. 2 ölçek, yani 2 çarpı 240 mililitre çekilmiş yulaf, bir tane yumurta, 80 mililitre Hindistan cevizi tozu, 2 tane orta boy muz, şöyle 80, şöyle de 160 mililitre fıstık ezmesi, şekersiz. Bir çimdik zeytinyağı, 5 mililitre kadar. Biraz da erik marmelatı kendi yaptığım. Bir çimdik tuz. Hamur kabartma tozu, yarım vanilin. Bu şimdi dolapta bekleyecek bir yarım saat kadar. Ondan sonra fırına vereceğim. Yuvarlayıp fırına vereceğim. İsteyen şöyle bitter çikolata parçaları da ekleyebilir. Ya da meyve parçaları, yaban mersini, çilek, elma, biraz tarçın da ekleyebilirsiniz isterseniz ama ben eklemeyeceğim. Şimdi dolaba kaldırıyorum. Kurabiyem dolapta yarım saat bekledi. Elimi hafif zeytinyağına batırıyorum. Poğaçada yaptığım gibi. Şöyle Yapışmaya başladıkça hafif zeytinyağını batırın elinize. Şöyle hafif batırın. Daha kolay şekil verilebiliyor öyle. Biraz içinde fıstık ezmesi olduğu için biraz yapışıyor. Ama zeytinyağını batırırsanız sıkıntı olmuyor. Bu şekilde ben hepsini yapacağım. 170 derecede önceden ısıtılmış fırına salıyorum şimdi. Fırın 10 dakikadır 170 derecede ısınıyor. Altta poğaçalarım var. Üstte de diyet yulaflı kurabiyelerim var. Şimdi kapatalım. Kurabiyeler 20 dakika 25 dakikaya pişecek. Onları çıkaracağım önden. Poğaçalar ise bir 40 dakikaya pişecek. Bunlar için 20 dakika yeterliymiş. 25 dakikada biraz fazla kızardı.